Günaydın değerli dostlar. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Ters ışıkta kalmıyorum değil mi Güneş? Evet. Yine Yunanistan'dayız. Xanhti'deyiz bu sefer. Başka bir video çekmek istedim yine sizler için. <clears throat> Son videodan sonra farklı yorumlar geldi. Onlardan bahsedeceğiz. Bu arada kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Baştan söylüyorum artık. Böyle bir açılış yapayım dedim. Yükleme adresindeyiz. Xanhti'de etrafı göstereyim. Diğer tarafı da çekeceğim. Aslında açılışı burada yapmamın sebebi bu zeytin ağaçlarıydı. Şöyle kısaca hemen. Dostlar şimdi biz de zeytin üretiyoruz Türkiye'deki. Yani benim ailem zeytin üretiyor. Ama böyle değil. <laughs> Yani normal toprakta üretiyor. Buradaki de toprakta. Bir de buradaki birçok tarlada böyle şeyler gördüm ben. Sebebi sanırım toprağın nemli kalması ve sulama ihtiyacının olmaması muhtemelen. Öyle bir şeydir herhalde. Yani kilometrelerce uzunluğunda bu tarz şeyler gördüm. Yani ağaçların altına çekmişler. Orada yangın riski yüksek olan bir fabrikadayız. O yüzden her yerde böyle yangın hidrant sistemleri var. Diğer tarafta yükleme yapılıyor. Daha doğrusu bizim için yükü hazırlıyorlar. Daha yükleme yapılmıyor yani. Şöyle yapayım. Evet. Yükü hazırlıyorlar. Onu bekliyorum. Arabanın bir tarafını açtık. Hemen kısaca orayı da göstereyim. İzolasyon malzemesi yükleyeceğiz. Bağlanan bir yük. Şöyle etrafı da biraz göstereyim. Fabrikanın neresi olduğu belli olmuyor buradan. Şöyle dostlar, gayet tertemiz her taraf. Çektiğimi görmesinler. İtalyan aygırı da burada. Yine devam edeceğiz videoya araca bindiğimde. Şimdi bir kontrol edeyim ne kadar hazırlandı. Yükleme başlamayacak daha. Henüz yük hazır değil. Yine de bana aç dediler. Ben de hazırladım arabayı. Bir şeyler atıştıracağım şimdi. Sabahın körü daha saat. Yani bayağı bir erken. Tekrardan görüşürüz. Hadi bakalım. Biraz sonra geliyorum. Evet. Tekrardan ben dostlar. Şöyle biraz bu tarafa doğru mu çevirmek lazım? Evet. Tekrardan ben. Geldim. Yükleme daha başlamadı. Yükü hazırlamaya çalışıyorlar. Ben de o sırada bir şeyler söyleyeyim dedim. Böyle yine saç sakal birbirine karışmış. Bu arada ben bir kez daha söylemiştim böyle saç sakal birbirine karışmış diye. Arkadaşlardan bir tanesi de yorum yazmış saç mı var diye. Ya yok da işte lafın gelişi söylüyoruz. İdare et be. Şimdi dostlar, <clears throat> bugünkü konumuz Avrupa'ya tırla çalışıldığında kazanılan paralar. İşte Avrupa'ya çalışmak mantıklı mı değil mi falan gibi mevzuları konuşacağız. Ama öncesinde bir önceki videonun yorumlarından biraz bahsedeceğiz. Bundan sonra her videoda Bir önceki videonun yorumlarından bahsedeceğiz bu arada. Bu video muhtemelen çok izlenecek çünkü böyle bir izleyicide işte tırla Avrupa'ya çalışmak ya da işte tır şoförü kaç para kazanır falan gibi düşünceler hep var. Yani insanlar da internete girip bu konuları arattırıyorlar. Yani başlığı ona göre yazdığımız için bu video izlenecek. O yüzden yeni gelen izleyicilerimiz olacak. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben başımdan geçen olayları anlatıyorum. Geçmişte sağlık memuruydum. Tır şoförlüğü yapmaya başladım. Şimdi de başımdan geçen bütün olayları anlatıyorum sizlere. Yunanistan'dan bu arada konuşuyoruz. Hemen yorumlardan bahsedelim. Daha sonra tır şoförü ne kadar kazanırı konuşalım dostlar. Ben bu arada bütün yorumlardan bahsetmeyeceğiz. Bazılarını SS aldım. Onlardan bahsedeceğiz ağırlıklı olarak. Şöyle. Neredeymiş? <laughs> Evet, Fatma Parlak. Diyor ki merhaba Cemal kardeşim, biz seni diğer hesaptan TV'den izliyoruz. Biz çay içtiğim bardağı nereden bulabiliriz? Link atabilir misin demiş. Arkadaşlar hemen kısaca hikayesini anlatayım. Bu bardaktan piyasada yok. 1999'da ben Sağlık Meslek Lisesi'nde okurken eskiden reprezent derlerdi. İlaç mümessilleri okula da gelirlerdi. Bizim okulda bayağı gelişmiş bir teknik oda vardı. Yani teknik oda dediğim yarı hastane gibi bir yerdi. Orada kullanılan ilaçları satmak için gelirlerdi muhtemelen. Onların reklam amaçlı getirdiği bir bardak bu. Ben adama ateş verdim sigarasını yaksın diye. Karşılığında da bu bardağı istedim. Öyle bir şey oldu. Küçüktüm o zamanlar. Öyle ketenpereler yapıyordum. Ve 1999'dan beri benle bu bir termos bardak. Yani şu an içi sıcak. Duman tütüyor hatta. Ama dışarıda hiçbir sıcaklık yok. Güzel yani. Ve dediğim gibi kaç yıl olmuş? 24 yıl. 24 yıldır bu bardaktan bir şeyler içiyorum. Yani piyasada yok. Ama bulursam size de cevap atacağım. Instagram'dan ekleyip bana yazın. Yani eski arkadaşlara soracağım ellerinde kullanmadıkları var mıdır diye. Bulursam bir tane göndereceğim, söz. Fatma Parlak yazmış. Evet, Kasım Kaya ne demiş? Kolay gelsin, insana inanılmaz bir güven aşılıyorsun. <laughs> Kardeş 50 yaşına gelmiş biri yapabilir mi acaba demiş. Bu işi yapmayı da çok seviyorum aslında demiş. Bence yapar. Yani yaşın hiçbir önemi yok. Ben işte 1,5-2 yıla yaklaşıyor şu anda. Bu işlerin içindeyim ve çok daha yaşlı kişiler gördüm. Yani 60 yaşında, hatta 63 yaşında bir abiyle bile tanışmıştık. Yeni başlamış. 2-3 yıl sürebilecek. Sonra ehliyeti kullanılmaz hale gelecek ama 2-3 yılda olsa yapacağım demiş kendi kendine gençliğinde ve yapmaya çalışıyordu adam yani. Yapabilirsiniz. Fatih B.
Soy ismi yazmıyor. Cemal Kaptan merhaba. Şirketler işe başlarken senet imzalatıyorlarmış. Var mı böyle bir durum diyor. Kurumsal firmalarda böyle bir durum olur mu? Teşekkürler, hayırlı yolculuklar. Şimdi şöyle, senet imzalatan firmalar var arkadaşlar ama yani senetin bir geçerliliği var mı? Yok. Böyle bir durum var. Neden imzalatıyorlar? Kendilerini güvende hissetsinler diye yani imzalatıyorlar. Çünkü ben bunu çok gördüm. Bir firmada mesela çalışmaya başlıyor adam. Bir ay falan Türkiye şoförlüğü yapıyor. Firma vizeyi alıyor. Bırakıyor adam. Vizeyi alıp bırakıyor. O yüzden bu vizeyi iptal ettirme mevzuları çıktı zaten. Yani emek etmeden bir yerlere varmaya çalışırsa insanlar, şirketler de önlemler almaya çalışır. Sonuçta sana, yani şu an benim bindiğim araba 4,5-5 milyon lira ediyor. Böyle bir arabayı teslim ediyor adam. Yani bizim firma imzalatmıyor senet de. Ama imzalatan firmaları da ben normalde haklı görüyorum. Yani çünkü dediğim gibi geçen videoda söylemiştim. Yükü satan mı ararsın, arabanın parçasını satan mı ararsın, içindeki mazotu satan mı ararsın, harcırahı alıp kaçan mı ararsın? Yani sektörde o kadar değişik arkadaş var ki firmalar ne yapacağını şaşırmış durumda yani. Öyle söyleyeyim. Evet, yani imzalatıyorlar ama senedin bir geçerliliği yok. Bu da var. Abdurrahman Et Yemez. Çok uzun yazmış. Bir fırt çekeyim şundan. Bu arada beni yükleyecekleri arabanın, yani forkliftin aküsünü değiştiriyorlar. Biraz sonra muhtemelen başlayacaklar yüklemeye galiba. Evet, Abdurrahman Et Yemez ne demiş? Cemal abi aboneyiz, videoyu beğendik, yorum da yapıyoruz. Bir de sorumuzu da soralım demiş. Benim evraklarım hepsi mevcut. SRC 1, 3, 5, temel, tanker, psikoteknik, takograf ehliyeti ve tır ehliyeti şeklinde. Bütün evrakları tam yani. Tır kullanabiliyorum. Lakin bu konuyla ilgili bir sigorta kaydım yahut kayda değer bir veri yok. Bu halde bir firmaya başvuru yapsam yahut misal veriyorum senin çalıştığın firmaya başvuru yapsam nasıl karşılanır tahmin edebiliyor musun? Demiş. Soru uzun olduğu için bir tane soru sordu şu anda, onu cevaplayalım. Aşağı doğru daha olacak gibime geldi. Okumadım. Şimdi şöyle, geçmişte sigorta, yani bu konuda herhangi bir sigortanın ödenmesi çok önemli değil. Şimdi benim firmama başvuru yaparsan seni almazlar. Benim firmam tecrübe istiyor. Ama istemeyen bir sürü firma var. Yani her yere başvur, öyle söyleyeyim. Neresi alırsa orada çalışmaya başla. Tecrübe tecrübedir. Hiç de önemseme. Yani ne kadar kazanıyorsun, iş ne kadar zor, bunları çok önemsemeden gir. Bir ay çalış, zaten tecrübeli olmuş oluyorsun. Ondan sonra <laughs> devam edersin, öyle söyleyeyim. Ya tecrübeli olmuş oluyorsun derken birçok konuya hakim oluyorsun. Şimdi ben mesela 2 yıldır yapıyorum. Tecrübeli miyim? Değilim. Yani bu işin tecrübesi sürekli olarak öğrenerek oluyor. Yani dün mesela tır parkında bir arkadaşın, yine böyle Yunanistan çalışan bir firmanın, bize yakın bir firma. Onun sol arka dingil, yani en arka akstaki tekerlek kitlemişti. Hava gelmiyordu tekere.
Onu çözdük mesela. Bir tecrübe oldu benim için. Ben yardım etmek için işte yanına gittim, hayırdır falan. İşte cırtladık mırtladık bir şeyleri öğrendik. Yani o hortum oraya hava veriyormuş. Onu kesersen dönüyormuş tekerlek falan gibi. Bu mesela bir tecrübe. Hani yolda ediniyorsun. Şimdi bir ayda o şey sana denk gelirse onu tecrübe edinmiş olursun. Yani yaşayarak öğreniyorsun. Tecrübe odur yani. Yanlış anlaşılmasın. Gene bir sürü yorum yapıştırmayın diye diyorum. Diğer taraftan da şöyle düşünüyorum. Bir sene sigortalı olarak bir yerde tır şoförlüğü yaptıktan sonra bu süre içerisinde de kendi pasaportumu edinip ondan sonra başvuru yapsam benim için bir artı puan sağlar mı? Yani normalde yapman gereken bu ama bir yıl falan yapma. Yani bir yıl bedavadan çabalamış olursun. İyi bir firmaya bir an evvel kendini atmaya çalış. Ya da daha net ve olumlu bir geri dönüş alır mıyım demiş aynı konuda. Yani tabii ki alırsın. Sonuçta tırı artık kullanabiliyor olacaksın ve pasaportun olmuş olacak. Bunlar artı şeyler. Umarım seni çok yormuyorumdur. Kazasız, belasız, cezasız yolculuklar demiş. Tekerine taş, gözüne yaş değmesin demiş. Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Geçiyoruz. Samet Şafak bizim firmada çalışıyor bu arkadaş. Türkiye şoförü, çok yakında Avrupa'ya çıkacak. İşte şöyle ya, video at ki izleyelim reis yazmış. <laughs> Eyvallah kardeşim. Atıyorum elimden geldikçe. Bu arada beni her gördüğü yerde video atmadım, video atmadın diyor. Ona göre böyle 3 gün arayla video atmam lazım ama olmuyor işte Samet'ciğim. Denk geleceğiz bu arada. Sen de buralara geleceksin. Yoğunluğu da göreceksin. Selam olsun Samet'e de. Evet. Abdullah Nalkıran. Ha bu abi selam olsun bu arada Abdullah Nalkıran'a da çok yorum atmıştı ama bu dikkatimi çekti diye ben bunu SS alıp söylemek istedim. Cemal Kaptan, ben şu an buradan senin MR'ını çektim diyor. <laughs> Tahminim ailece beynamaz bir ailesiniz. İnşallah yanılmıyorumdur demiş. Şimdi şöyle dostlar, ben videoda dil, din, ırk, işte cinsiyet falan ayrımı yapmamaya, işte siyaset yapmamaya çalışıyorum. Neden? Çünkü her kesimden insan bizi izliyor. Dolayısıyla yani ben burada aşırı İslamcı konuştuğumda diğer dinlere mensup olanlara yanlış olacak. İşte ne bileyim kendi siyasi görüşümü söylediğimde, bu arada benim bir siyasi görüşüm yok, bunu konuşmuştuk daha önce. Söylediğimde diğer siyasi görüştekilere yanlış olacak. O yüzden böyle ortada gitmeye çalışıyoruz. Ya böyle bir şey yok. Benim ailem namaz falan kılıyor yani. Tamam ben kılmıyorum da gayet dindar insanlar yani. <laughs> Öyle söyleyeyim. Bunu sanırım yorumda da yanıtlamıştım. O da bir cevap vermişti ama tam hatırlamıyorum. Dediğim gibi yani şöyle mesela gün boyu koşturmaca bitiyor. En son telefonu elime alıyorum. Birkaç yorum cevaplayayım diyorum. Çok yorgunluk oluyor. Dolayısıyla hani sabah hani uyku serseminde cevaplıyorum, öyle söyleyeyim. O yüzden hepsini hatırlamıyorum. Çok yorum geliyor, sağ olun. Abdülkadir Polat Kesen vize iptali konusunda ülkeler arası farklılıklar var demiş. Macaristan anında şak diye iptal ediyor demiş. Bak bunu bilmiyorduk mesela. Burada da söylemiş olduk. Ömer Faruk Demir demiş ki abi şimdi abonelik konusunda kendini bir düzene oturtturursan abonelik artar zaten. Evet. Sen bir ara 6 ay video atmadın. Evet doğru. Doğru söylüyorsun. Utandım şu anda.
Belli bir gün ve saat belirle, stok video yap. Şimdi senin abonelik istemen de boşa gidiyor demiş. Stok video yapmak zor ya. Yani olmuyor çünkü olmuyor yani. Neyse. Devam edelim. Biriken Anılar demiş ki dakika 5.35 ulaştığın arkadaş ben miyim? Evet, Aytekin. Bizim Diyarbakır'da bir tane yaramız var. Böyle Aytekin diye Diyarbakır'da da bir gözümüz var arkadaşlar. Deprem olduğunda ulaşamadığımız yaramızı sormak için Aytekin'i aramıştık. Sağ olsun. Canımızdır. Diyarbakır'daki gözümüzdür. Selam olsun. Onun da kanalı var. Biriken Anılar diye. Oradan takip edebilirsiniz. Tırlatmış Tırcı diyor ki senin vize konusunda söylediklerin ülkesine göre değişir. Mesela Macaristan konsolosluğundan vize aldığın zaman sana bir kağıt imzalatıyor ve orada mevcut firmandan ayrıldığın zaman vizenin iptal edileceği yazıyor diyor. Güzel bir sistem varmış. Daha sonra seni konsolosluktan arıyorlar ve vizenin iptal edildiğini bildiriyorlar demiş. Aldığım SS yorumları bu kadardı arkadaşlar. Evet, şimdi konumuza dönebiliriz. <clears throat> Bu arada dediğim gibi her videoda böyle biraz yorum okuyacağım. Hani dikkatimi çeken yorumları. Şimdi Avrupa'ya tırla çalışmak mantıklı mı değil mi, bunları konuşalım. Şimdi şöyle dostlar. Avrupa'ya tırla çalışmak normalde artık mantıklı değil. Nasıl mantıklı değil? Avrupa'da tırla çalışmak mantıklı yine. Yani her zamanki gibi paranızı kazanabiliyorsunuz. Hani fazla fazla işte 2500 euro, 3000 euro, 3500 euro. Yani işte Mert Kaptan Yollar'dan Mert'in yaptığı gibi yapabilirsiniz. Daha iyi paralar kazanabilirsiniz. Ama hasretliği var bu işin de. Hani ki size bağlı burada durum. Yani benim mesela 3 tane kızım var küçüklerde. Onların yanında durabilmem için böyle kısa mesafe çalışıyorum. İşte Avrupa'ya, hani Almanya'ya, Fransa'ya falan gidenlerle konuşuyorum. Onlarla aynı paraları kazanıyoruz. Daha önce bunu videolarda söylemiştim ben. Şimdi Avrupa çalışan, yani Türkiye'den Avrupa'ya çalışan bir tır şoförü ortalamada 1000 euro artı asgari ücret kazanır arkadaşlar. Bu bazen 900 euroya düşer, işte bazen 1100 euroya çıkar. Yani ortalaması bunun TL'yi de euroya çevirdiğinizde 1500 eurolara falan gelir toplam kazancı. Yani 30 bin lira civarı bir para kazanırsınız. Bu bazen 35 olur, işte 25'e düşer ama hani düştüğü aylarla yükseldiği ayları birbiriyle tokuşturursanız 12 ayın sonunda ayda ortalama, yani yılda ortalama işte 350 bin lira dolaylarında bir parayı kazanmış olursunuz. Güzel para mı? Bence Türkiye şartlarında güzel para. Ama şöyle son dönemde neden mantıklı değil? Artık Türkiye'de çalışan, yani Türkiye içi çalışan tır şoförleri de o rakama yakın paralar kazanmaya başladılar. Yani son işte Ocak 2023 itibariyle yapılan zamlardan sonra Yani ortalama bugün Türkiye'de çalışan bir tır şoförü işte 22 bin lirayla 25 bin lira arasında bir parayı zaten kazanıyor. Hani gidip kapılarda harap olmanın ya da işte böyle dilini bilmediğiniz ülkelerde yükleme, boşaltma yapmaya çalışmanın zorluklarıyla uğraşmam diyor adam. Mesela çevremde benim öyle çok var. Bırakanlar çok var özellikle. Yani Avrupa çalışıp yani bu mantıklı değil artık deyip bırakan çok fazla arkadaşımız var. Yani Türkiye içinde çalışmak daha mantıklı geliyor onlara. Neden? Daha sık evlerine gidiyorlar. İşte hatta her akşam evde olup 24 bin lira kazanan bir tanıdığım var benim. Orhan Gazi'de kooperatifin arabasını kullanıyor. Her akşam evinde ve 24 bin TL aylık para kazanıyor. Böyle bir durum var. Biz de o paraları kazanıyoruz. Yani baktığınızda işte dediğim gibi 25 bin ile 35 bin arasında bir para kazanırsınız. Ha, bu arada bu hiçbir şey yapmadan, yani gerçekten dürüst bir şekilde çalışarak kazanılan bir paradan söz ediyorum. Şimdi bakıyorsun adam diyor ki mesela ben 2000 euro kazanıyorum. Doğru söylüyor, normalde kazanılıyor ama yani biz yapamayız, öyle söyleyeyim. Burada da bahsetmeyeyim. Şimdi çalmıyor çırpmıyor adam bu arada. Yani çalıp da yapıyor gibi değil. Yani bir sürü şey var işte, dozvola atlıyorlar, ne bileyim yani otobanları kullanmayıp otoban paralarını cebe indiriyorlar falan. Etik şeyler değil. Biz böyle dürüst yoluna bakan bir adamdan söz ediyoruz, öyle söyleyeyim. Yani 25 bin lirayla 35 bin lirayı adam gibi işinde gücünde efendi gibi yolunu yapan, takosuna uyan, düzgün bir şekilde gidip gelen bir adamdan söz ediyoruz. İnşallah sizler de ileride öyle olursunuz veya öylesinizdir. Tırcılığı düşünmeyip izleyenlere de tekrardan selam olsun dostlar. Şimdi bunlardan bahsetmek istiyordum. Neden böyle oldu bu arada onu da söyleyeyim. Asgari ücrete gelen zamdan sonra yani yaklaşık olarak iki katına çıktı neredeyse. Öyle diyelim, yani %54 zam geldi. Öyle miydi? Yani 8500 lira para oldu işte, 5,5'tan 3000 lira zam geldi. Ama harcırahlara zam gelmedi. Euro'da da TL'ye vurduğunuzda bir artış olmadığı için Avrupa'da kazanılan para aynı kaldı dolayısıyla. Bu normalde sistemi bozuyor. O yüzden Avrupa çalışmak şu anda mantıklı değil. Ha sen niye çalışıyorsun diyeceksin. Ben bu yolu seviyorum. Yani Yunanistan'da olmayı seviyorum. Birincisi bu. İkincisi her hafta evime gidebiliyorum zaten. Yani benim açımdan bir sorun yok. Buraları görmek güzel. Bir de biz buralardan göç etmişiz. Şu an mesela Xanhti'deyim ben. İskeçe. İşte burayı merak ediyordum. Geldim, gördüm. Dün akşam da biraz turladım, gezdim etrafı. Gayet güzel yani, ben gezmeyi seviyorum diye burada olmak güzel. Parası da çok önemli değil yani. Türkiye'de de bunu kazanabiliyorsun. Burada da bunu kazanabiliyorsun. Bence burada olmak güzel. Araba yeni. <laughs> Bu da güzel bir şey.
Yani dediğim gibi benim açımdan burada olmak güzel. Ama Avrupa çalışmak mantıklı mı? Yani para için yapıyorsanız mantıklı değil Avrupa'ya çalışmak. Türkiye'de çalışmak daha mantıklı. Avrupa'da çalışmak para için yapıyorsanız mantıklı. Ama bunu da söyleyeyim dostlar. Şimdi çok soru geliyor bu konuyla alakalı. Bu iş arkadaşlar para için yapılmaz. Yani tır şoförlüğünü paraya endekslerseniz, yani 30 bin lira kazanıyorsun süper para derseniz 30 bin lira için bu iş yapılmaz. Öyle söyleyeyim. Yani sadece para için bu yola çıkacaksanız çıkmayın. Pişman olursunuz. Öyle diyeyim. Yani her şey güllük gülistanlıkmış gibi görünüyor. Ama öyle değil. Yani mesela şöyle, beni normal hayatımdan tanıyanlar bilir. Kirli bir şeyi hayatta ben üzerime giyemem. Yani kirliyse o, gerekirse çıplak gezerim. Ama kirli bir şeyi üzerime giyemem. Kendi yeleğim yırtıldı. Dün boşaltma yaparken yırtıldı. Bunu arabada buldum. Kirli. Eski şoförden, yani arabanın daha önceki şoföründen kalma. Ama burada giymek zorundayım. Mesela bu bile insanı soğutabilir. Para için yapıyorsanız. Öyle söyleyeyim. Yani bu en basitiydi. Buna benzer bir sürü şey anlatabilirim. Dilini bilmediğiniz bir polisle tartışma yaşıyorsunuz. Çok fazla haksızlık var sektörde. İşte bizim firmada pek yok ama daha önceki firmalarımın neredeyse hepsinde duyuyorum sağdan soldan. Bütün firmalarda bir hak yeme, yani hak yeme derken adam kayırma durumları var. Hani çok rahatsız olacağınız nokta var, öyle söyleyeyim. Para için yapılır mı? Bence yapılmaz. Ha, bunun haricinde şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi <clears throat> 360 bin lira para kazanmaktan söz ettik. Bugün 500 bin lira parayı ne iş yaparsanız yapın üretebilirsiniz ya. Asgari ücretle bile çalışsanız bir şekilde krediyle, işte elinizdeki arabayı satarak falan filan bir 500 bin lira parayı bir şekilde çıkartırsınız. Hiçbir şey yapamıyorsanız gidip bir işte eşinizin adına ya da kendinizin adına bir esnaf dükkanı açıp hiçbir faaliyet göstermeden vergi ödüyormuş gibi görünerek 500 bin lira krediyi basit bir yeri işte bir arkadaşınızı kefil gösterip ipotek ederek çekebilirsiniz. 500 bin lira parayla bugün aldığınız herhangi bir tane arazi, işte arsa neyse, bir yıl sonra 860 bin liraya her türlü satarsınız. Yani 360 bin lira karı her türlü edersiniz, yani öyle söyleyeyim. Kesinlikle bunu çok net söylüyorum. 500 bin liraya aldığınız bir yeri 360 bin liraya her türlü satarsınız. Yapmanız gereken tek şey o 500 bin liranın ödemesini bir şekilde aksatmamak. Orada da gerekirse herkesten borç alın. Yılın sonunda 360 bin lira para kazanacaksınız zaten. Yani bunu döndürebilirsiniz. Bir tur döndürdüğünüzde, yani elinize o 360 geldiğinde mevcut işinize de devam edin. Yani 8500 lirayla da çalışıyorsanız devam edin. Bir sonraki yıl tekrar aldığınız tarla, aynı şeyi yapmak için aldığınız tarla size olduğu gibi kar olarak kalır. Ne borcunuz olur ne bir şey. Bu da ekonomik özgürlüğünüzü getirir. En basiti bu. En basiti. Yani emlağa yatırım çok zor değil ya. Yani bugün benim arkadaşım var. Hiç parası yokken ev aldı. Hiç parası yokken. Yani eşinin adına 300 bin lira kredi çekti. Kendinin adına 430 bin lira mı ne kredi çekti. Ödemekte çok zorlandılar bir yıl boyunca. Bir yıl sonra evi iki katına sattı abi adam. Bir tane araba aldı. Borcunu ödedi. Tekrardan bir daha kredi çekti. Yani elinde kalan parayı ön ödeme yaptı. Bir daha kredi çekti. Şimdi evi de var, arabası da var. Takır takır da ödüyor. Yani yapacağım diyen adam yapar. Öyle söyleyeyim. Hani para için bu iş yapılmaz. Çok net söylüyorum. Ha, bunun dışında ben tırcılığı seviyorum diyorsanız yapın. Yani 2-3 tane etmen bir araya geliyorsa, işte gezmeyi seviyorum diyorsanız yapın. Yeni yerler görmeyi seviyorum diyorsanız yapın. Yalnızlığı seviyorum diyorsanız yapın. Bu arada yani her ne kadar biz tır parklarında falan vakit geçirsek de, yani başka tırcılarla sohbet etme şansları yakalasak da, çok net söylüyorum, böyle saf bir yalnızlığı var bu işin. Yani çok safi bir yalnızlık var. Yani mesela dün akşam ben buraya geldim, işte bu fabrikanın parkına. Bütün yani parktaki diğer tırların hepsi başka ülkelerden. İşte dillerini bilmiyorsun, konuşamıyorsun yani. Konuşsan ne kadar konuşabileceğin, öyle bir şey var. Tatlı bir yorgunluğun var zaten, yemek telaşına düşüyorsun. İyi bir şeyler yiyeyim diye uğraşıyorsun. Bir anda uykun geliyor, yatıyorsun. Yani kitap okumayı sevmiyorsanız, ne bileyim film izlemeyi sevmiyorsanız, yani bu tırda vakit geçirmeyi beceremeyecekseniz bu yola çıkmayın yani, öyle söyleyeyim. Ha, bunun dışında ben yalnızlığı seviyorum, kitapları seviyorum, film izlerim, ne olacak, vakit geçiririm bir şekilde diyorsanız yapın abi. Yani şöyle hani yorgunluğu var falan diyoruz. Sürüşün verdiği yorgunluk, o da öyle birçok işteki yorgunluktan çok daha basit bir yorgunluk yani. Öyle söyleyeyim. Bunun dışında konuşacağımız başka konu var mıydı diye düşünüyorum. Yok ya, böyle kısa bir video olacak. Yani yükleme bittikten sonra buradan Xanhti'deki gümrüğe gideceğim. Gümrükten de Türkiye'ye döneceğim. Zaten sınıra herhalde öyle tahmin ediyorum 200 kilometreden az var. Bakalım nasip. Hani kaçta buradan yola çıkacağız, sınırı geçebileceğimiz uygun bir saat olacak mı olmayacak mı? Sınırda da bu arada sıra oluyor biliyorsunuz, Kipi Kapı'da. İpsala'ya geçiş sırasında. Belki oralarda da buna ek bir şeyler çekerim. Duruma göre bakacağız artık. Hani elimden geldikçe yine başımdan geçenleri anlatmaya çalışacağım. Her hafta video atacağım diyorum ama bir türlü olmuyor. Onu da üzerinde çalışacağım yani. Bir yandan böyle aynadan kesiyorum. Oradaki forkliftin aküsünü değiştirdiler ama çalışmadı galiba. Benim arabamı yüklemiyorlar. Gidemiyoruz yani. Bakalım dostlar. İşlerimiz bitsin burada. Daha sonra yine ek bir şeyler dediğim gibi çekmeye çalışacağım. Şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın. Haydi bakalım. Sağlıcakla. Değerli dostlar, İskeçe Gümrük'e geldik. Xanhti Gümrük'teyiz. Yani gümrük değil aslında burası. Böyle spedisyon firmaları var. Yani gümrükler buralarda yapılıyor. Şurada bir büro gibi bir yer var. Yani buraya göre gümrük. Bize göre değil. <laughs> Bir şeyler hazırlıyorum. Hep ne yiyorsun diyordunuz. Şöyle kısaca kapattık mı? Evet. Sucuk kızartıyorum.
Birkaç tane biraz da peynir atacağım yanına. Bir domates, bir biber. Kahvaltı işte. Şunu bir halledeyim. Ondan sonra başka bir şey göstereceğim size. Gümrükte olan arabalar var. Bir tanesi dikkatimi çekti. Şöyle tek elle yine zor oluyor. Normalde bu pişerken ben gösterecektim ama bir tane köpek dolanıyor ortalıkta. Bir de şansınıza şu arkadaş da motoru açık bırakarak gitti spedisyona. Herhalde hemen gidecek ya da aküsünde bir sorun var belki de. Çalışmıyor yani. Olabilir. Her şey olabilir. Şöyle biraz ortalığı toparlayalım. Evet, şöyle dursun şimdilik. Ya da bunu alayım. Biraz dağınıkım ama son gün ya. Şunu arabaya bırakalım. Bundan sonra devam edeceğiz. Burada bir araç var. Onu göstereceğim size. Ne marka ne model çözemedim ama. Şöyle bırakalım fazla soğumadan. Hemen geleceğiz. Evet. Köpek dostumuz da şurada. O da geziniyor işte. Rızık peşinde geziyor. <laughs> Şöyle dostlar, burada farklı bir araç var. Logosu da varmış ama sökmüşler logosunu. O yüzden ne olduğunu göremiyoruz. Farları otomatik açılıp kapanmalı. Yanına gidebiliyor muyum acaba bilmiyorum ama bayağı iyi bir şey yani. Farklı bir araba. Böyle bir zamanların hız makinesine benziyor. Böyle göstereyim. Evet, bunlar bu arada gümrükte kalmış araçlar. Şu ana kadar burada gördüğüm en kalitesiz, yani Yunanistan'da bir gümrükte kalan arabalar bakımından en kalitesizlerini burada gördüm, öyle söyleyeyim. Normalde çok daha iyi araçlar var. Sadece bu dikkatimi çekti diye sizinle paylaşmak istedim. Bayağı iyi görünüyor yani. Markasında bilmiyorum, belki arkasında amblem duruyordur da içeri girmek yasak olabilir. Aslında şuradan açık giriliyordur da risk almayalım şimdi. Yani sonuçta gümrüklü alan burası. Evet, böyle bir paylaşmak istedim sizlerle. Neyse, gümrükteki bekleyişimiz sürüyor. Şimdi <clears throat> köpek bak dolabın yanına hemen geldi. Yoksa bizim yemeklerimizi yiyecekti yani. Tabii bittikten sonra onunla paylaşacağız. Değil mi Churchill?
Evet. Ben şimdi bir şeyler atıştırayım. Herhalde kapatalım da videoyu. Şöyle arabanın başına gideyim. Kapak fotosu yapalım bir tane de. <laughs> Güneş de pis yerde ama nasıl görünüyor bilmiyorum. Şöyle yapayım. Evet. Şöyle. Hadi bakalım. Görüşürüz. Kendinize iyi davranın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Dediğim gibi kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.